Ameliyatla tedavi etmemiz gerektiğine karar verdiğimiz zaman miyomu çıkartıyoruz. Bu işleme miyomektomi diyoruz. Miyomektomi gerek karından açık ameliyatla veya laparoskopik yöntemle yapılabiliyor, gerekse histeroskopik yöntemle vajinal kanaldan rahim kanalını geçtiğimiz kameralı aletlerle rahim içine girerek yapılabiliyor. Ameliyat sırasında kanama olmaması için, çok kanama olmaması için laparoskopik veya açık cerrahi teknikte bazı basit ilaçlar kullanabiliyoruz veya rahim damarlarını baskıya uğratacak kompresler kullanabiliyoruz. Histeroskopik teknikte ise vajinal kanaldan girip rahim içerisinde ameliyat yaparken elektrik enerjisi kullanıyoruz. Hakikaten kanama minimum olabiliyor. Çok büyük, çok damarlanması çok fazla miyomlarda bazen ameliyattan önce hastaya bir 3 ay, bazen 6 aylığına ilaç tedavisi verip miyomu küçültüyoruz. Böylece miyom tedavisi, ameliyatı kolaylaşıyor. Hem miyom küçülüyor hem damarlanması azalıyor. Daha az kanama meydana geliyor. Açık cerrahi kullandığımız miyomektomilerde hastanın bir gün hastanede yatması, maksimum 2 gün yatması yeterli oluyor. Çünkü günümüzde mini laparotomi, yani çok küçük insizyonlarla ameliyat yapıyoruz. Laparoskopik yöntemde bir günü hemen hemen hiç geçmiyor hasta yatış süreleri. Ameliyat teknikleri son derece ilerledi. Histeroskopik miyomektomide ise rahim kanalından girerek yaptığımız miyom ameliyatlarında ise hastayı aynı gün hastaneden taburcu edebiliyoruz.